Dert edinmeyin. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allah mümin kullarına bazen diyor cezasını hayır murad ederse cezasını dünyadayken verir. Başına bir musibet verir diyor yani. Mümin kulun başına bir musibet verir. Sevmediği günahkar, asi, kafir kulunun da diyor cezasını o günahıyla gelsin ki azabı ahirette daha büyük olsun diye ahirete bırakır. O yüzden başınıza gelenlere üzülmeyin. Hatta bakın, müminsiniz, dert etmeyin, kederinizi kalbinizde yaşayın, Allah'a isyan etmeyin. Neden ben ya Rabbi? Bakıyorsun kocasıyla geçinemiyor. Neden ya Rabbi benim yuvam böyle? Bakıyorsun hanımıyla geçinemiyor. İsyan, parası yok, efendim maaşı yok, iş bulamamış. Bunlar büyük dertler. Ama ve lakin ne olursa olsun isyan etmeye hakkımız yok. Ve diyor ki Resulullah Aleyhisselam, her bir Müslümanın başına bir yorgunluk, işe gittin, gece geldin, yoruldun. Bak ben yorgunum bugün. Basit bir şey değil mi yorgunluk? Yorgunluk, can acıması hastalıktan dolayı, hüzün, keder. Hatta ve hatta diyor ki elinin ucuna batacak bir diken. Ben şimdi tercümesini okuyorum hızlı sana. Yorgunluk, hüzün, keder, efendim can acısı ve hatta ve hatta can sıkıntısı, canın sıkılıyor. Eline batacak bir diken, bilsin ki bir Müslüman günahlarından bir tarafına kefaret oluyor. Ya canın sıkılıyor evde, yorulmuşsun, bu senin bir günahını temizliyor. Başına gelen kederlere böyle bakacaksın. Ha hastalandım, açık üşüttüm, belim ağrıdı, bacağım sızladı. Demek ki Allah beni bir yerde temizliyor. Bir şeyimi noksanlaştırıyor günahlardan. Ve diyecek ki diyor ahirette okul, keşke ömrüm boyunca yatacak yerim olmayaydı, hastalıktan başımı kaldıramayaydım da bugün daha güzel bir yerde olsaydım. Çünkü o karşılığını görünce. Bugün toplum olarak yaşadığımız bu durum bir imtihan. Birbirimize karşı bir imtihan. Devlet olarak bir imtihan. Dünya olarak bir imtihan. Sabredeceğiz. Yok o bunu dedi, o bunu yaptı. Kardeşim o işler bizim işimiz değil. Biz Allah'a sığınacağız. Biz Allah'ın kuluyuz ve sabırla emrolunduk. Ama Resulullah Aleyhisselam diyor ki <coughs> Sabrın hakikisi diyor, musibetin içinde olduğun anda, musibetle karşılaştığın anda gösterdiğin sabırdır. <coughs> Öyle musibetin üstünden 2-3 gün geçmiş, bir ay geçmiş. Eh ne yapalım? Allah'ın bu da bize imtihanı, geçti geçti o. Geçti, kendini kandırıyor. Abdullah İbni Abbas evinde otururken Kur'an okuyormuş. Yanında da birileri varmış. Gelmişler demişler ki ya İbni Abbas, oğlun öldü. Abdullah İbni Abbas bakmış, inna lillah ve inna ileyhi raciun demiş. Kalkmış, abdest almış, iki rekat namaz kılmış, gelmiş Kur'an okumaya devam etmiş. Ya İbni Abbas ne yaptın sen şimdi demiş ya. Ne alaka? Sana oğlun öldü dedim. Sen ne yaptın? Ben sabırsızların 3 gün sonra yap.